Geçtiğimiz sürede hem Leopard 1 tankları, daha sonra Leopard 2 LG tankları ve malumunuz M60T tankları ki bunların Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı operasyonları ve sonrasında da çok ciddi bir mesaimiz oldu. Ve burada biz kendi ASELSAN'ın askeri elektronik anlamında geliştirdiği hem donanımsal hem yazılımsal ekipmanlarımızı birer birer üstüne koyarak taçlandırdığımız bir tank oldu, Altay tankı. Bu tank üzerinde atış kontrol sistemi, tank muhabere sistemi. Bunun yani öyle bir tank muhabere sistemi ki bir tankın içinde bir taburun hükmedeceği bir karargah haline dönüştürebiliyorsunuz tankı. Bir komuta kontrol merkezi tek bir tank olabiliyor.
Bir komuta kontrol karargahı.
İşte ağ destekli yetenek biliyorsunuz. Bizim üzerine çalıştığımız önemli projelerden bir tanesi. Tabii bunun üzerindeki periskoplar, elektrooptikler, sürücü görüşleri, nişangah, nişancının görüntüleme sistemleri, ayrıca üstünde stabilize kule silah sistemimiz var, UKSS ve çok az ülkenin sahip olduğu aktif koruma sistemi, yine bu Akkor sistemi bu tank üzerinde uygulanmış ve kullanılıyor, envantere giriyor oldu. Bununla beraber lazer uyarı sistemi var. Yani şöyle söyleyeyim size, herhangi bir şekilde tankın üzerine bir lazer işaretlemesi olduğunda bunu algılıyor ve üzerindeki tüm ekipmanlar, elektronikler ve bu anlamdaki komuta kontrol bir bütünleşik olarak ASELSAN ürünü olduğu için hepsi birbiriyle entegre bir şekilde çok hızlı bir reaksiyonun verilmesini de sağlıyor. Ben hani bildiğim kadarıyla dünyada bir tankın üzerindeki tüm elektronikleri kendi bünyesinde yapan bir başka şirket de yok. Allah'a çok şükür işte bu modernizasyon projeleriyle başlanılmış ve küçük küçük projeler bizi bir tankın tamamen tüm elektroniğinin yapılabildiği ve üzerine uygulanabildiği, entegre edilebildiği bir birim haline geldi ASELSAN'da bu tank.
Modern harp sahasının tüm gereksinimleri, bir tank üzerinde gerekli tüm gereksinimleri karşılayan bir çözümü aslında.
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Yani işte bizim temel alanlarımız haberleşme, elektrooptik, radar, komuta kontrol. Bunların hepsi bir platform üzerinde ayrı ayrı uygulanmış oldu. Şöyle ki biz dünyanın işte en doğusundan en batısına kadar kazandığımız yetkinliklerle ayrıca modernizasyon projelerine, ihalelerine giriyoruz. Hem Doğu bloku tankları hem Batı bloku tanklarının modernizasyonlarında şey yapabiliyoruz, görev alabiliyoruz. Yani çok yakın zamanda inşallah büyük bir böyle bir modernizasyon işini de sizlerle paylaşıyor olacağız.
Yani Türkiye için dışında dünya içinde de
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım.
Tabii tabii yapıyoruz.
ihracat mizahı adayız diyorsunuz.
Tabii yapıyoruz yani.
Sayın Başkanım, klasik atış sistemleri dışında teknoloji atışa dair Peki geleceğe yönelik çalışmalar var mı?
Tabii ki yani bu mesela bu tankın üzerinde bizim başından sonuna kadar her satırını yazdığımız bir Volkan adını verdiğimiz ki bunun ikinci versiyonu, gelişmiş versiyonunu da bu Altay tankında uyguluyor olduk. M60D tankındaki modernizasyon sürecinde de bunun bir versiyonunu uyguladığımızı daha evvel paylaşmıştık. İşte bu tankın üzerindeki gördüğünüz bu 120 mm yönlendiren, hassas bir şekilde mühimmatı istenilen hedefe vurulmasını sağlayan bu atış kontrol sistemi Aselsan mühendislerinin ürünü.
Efendim, aktif koruma sistemi.
Başkanım, ilgili son durum nedir? TSK hizmetine yeni Altay'la birlikte girdi.
Girdi. Bunun üzerinde var. Yani bunda 4 tane var. Her bir tankta 4 tane var. Bu çok gelişmiş bir koruma sistemi. Bir güzel bir radar. Bu radarın beraberinde çalıştığı bir görev bilgisayarı ve atışı yaptığı ve mühimmatı taşıyan bir birimi var. Onları biraz evvel onu ifade etmeye çalışıyordum. Aslında tüm elektronikleriyle beraber, lazer uyarı sistemiyle beraber entegre Aselsan'ın bir bütünleşik çözümü olduğu için çok etkin ve çok hızlı bir şekilde cevap verebilen bir koruma yöntemi bu vesileyle kullanılmış oldu. Bu aktif koruma sistemiyle dünyada yapabilen üçüncü ülkeyiz. Hakikaten bu böyle.